Önemlidir.
Ve konuğumuz İstanbul Teknik Üniversitesi İnsan ve Toplum Bilimleri Bölümü öğretim üyesi, İdare Hukukçusu Profesör Doktor İŞTAR GÖZAYDIN. Gözaydın'ın Türkiye Cumhuriyeti'nde Dinin Tanzimi, Diyanet başlıklı bir çalışması bulunuyor. Kendisini bu akşam konuyu seçince aklımıza ilk gelen isim oldu. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne dersiniz, bir açılımla karşı karşıya mıyız? Başka bir şey mi var?
Kesinlikle bir açılımla hmm. karşı karşıyayız. Yalnız bir küçük düzeltme yapayım.
Elbette.
İstanbul Teknik Üniversitesi diye geçti. O, oldukça uzun bir zamandır, neredeyse bir senedir e, artık Doğuş Üniversitesi Hukuk Fakültesindeyim.
Öyle mi? Tamam ama hemen
E, sizin kayıtlar için onu düzeltelim.
doğru spotu da ona göre ayarlayalım. Arkadaşlar uğraşıyordu. Evet.
Ee, onun dışında dediğiniz gibi tabii ki bir açılımdan bahsediyoruz. Diyanet'in daha önceden fazla temasta olmadığı bir alandı Alevilerle olan ilişkileri. Dolayısıyla son derece önemli bir açılım.
Çok mu kapalıydı? Hiç mi ilişki yoktu? Nereden nereye geldiğimiz açısından belki biraz.
Ee, şöyle oldukça e, ağır bir söz kullanacağım ama yumuşak karnıydı e, Diyanet'in e, Alevilik.
Hmm.
E, şimdiye kadar e, fazla Alevilerle bir e, teması olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla böyle bir e, girişimde bulunulması son derece önemli.
Hı hı. Ee, bir başka konu, çünkü asıl e, teşkilatı e, ele alıyoruz. O konuda görüşler alacağız. Ama e, sadece Alevilere yaklaşım söz konusu değil. Yani son girişimler söz konusu değil. Bir de toptan bir başka alanlara da bakışlar var.
Çok haklısın.
Bu konuda görüşler alacağız ama önce sizin görüşünüzü almak isteriz.
E, yani e, Diyanet son özellikle on senedir e, çeşitli alanlarda e, farklı faaliyetlerde bulunmakta. E, son derece önemli bir kurum olduğunu her zaman düşündüm e, Diyanet'in. E, Türkiye gerçeği içinde e, yani çok önemli pozisyonu olan, önemli bir görevi olan bir kurumdan bahsediyoruz. E, din işlerinin bir e, devlet tarafından tanzim edilmesi çok klasik o e, akla kara şeklindeki laiklik anlayışına uymayabilir gibi görünebilir. Ancak e, sosyal bilimlerde hiçbir zaman iki kere iki dört etmez. Her e, siyasi yapının, her siyasi oluşumun e, bu gibi kavramlarda kendi anlayışları vardır. Türkiye'nin kendine özgü bir laiklik anlayışı var. E, din ve devlet işlerinin e, bu bir arada götürülmesi anlamına gelmiyor. Bir kamu hizmeti olarak düşündüğünüzde son derece önemli bir kurumdur. Onun ötesinde de önemli işlevleri olan bir kurumdur. Evet. Ee, bir, e, son senelerde de çok ilginç gelişim, yani e, değişiklikler olduğunu da gözlemliyoruz.
Evet. Devam edelim. Bir yine söyleşimizden bir parça. Diyanet İşleri Başkan Yardımcısı Mehmet Emin Özafşar'a kurumun yapısında bir değişim olup olmadığını sorduk. Özafşar, Fildişi Kulesi'nde yaşamıyoruz dedi.
Ee, Sayın Gözaydın, bu söylediği enteresan, e, Diyanet İşleri Başkan Yardımcısının sanki Türkiye'nin uluslararası konumunda da bir rol sahibi olmaya başladılar. Ne dersiniz buna ve e, böyle mi gerçekten ve bunun sonuçları konusundaki düşünceniz?
Çok haklısınız. E, ayrıca yani e, Diyanet'in çeşitli faaliyetlerinde e, bunu görüyoruz. Türkiye e, dünyada uluslararası ilişkiler bağlamında farklı bir yere e, zaten talip olduğu anlaşılıyor son bir takım gelişmelerde. Dolayısıyla Diyanet'in bunda da çok önemli bir rolü olabileceğini düşünüyorum. Ayrıca e, bu e, Kerbela ile bağlantılı olan faaliyetleri bakımından da e, çok ilginç bir durum var. Bunu yalnızca iç politika veya iç işleri çerçevesinde düşünmemek gerekir. E, bunun dışında Orta Doğu'da çeşitli e, benzer grupların olduğu ülkelerle olan ilişkiler bakımından da son derece önemli bir açılım bu.
Tabii Şia alemi Orta Doğu'nun önemli unsurlarından birisi.
Kesinlikle, kesinlikle e, gerek Suriye'deki gerek diğer Orta Doğu ülkelerindeki e, Şii gruplar açısından da temaslar bakımından son derece önemli. Türkiye'nin bu bakımdan politikasının bir yumuşak güç e, olarak son derece önemli olacağını düşünüyorum.
Evet. Yine bir görüş alalım. Gazeteci yazar Ali Bulaç'a danıştık. Diyanet İşleri'nin Kerbela programı hazırlıklarının kurumun yapısında bir değişimin ifadesi olup olmadığını sorduk. Evet dedi ama aması da var Bulaç.
Sistemine dahil edilmesi gerekir.
Burada önemli bir söz var. Çok tartışılan ama Diyanet İşleri Başkanlığı'nda da hala tereddüt ya da kesin de söyledikleri oluyor. Alevilerin de e, Diyanet İşleri'nde bulunması, var olması konusu. Bulaç evet olmalılar diyor. Gözaydın ne diyor?
E, bu son tahlilde e, ilgili grupların kendi aralarında yapacakları görüşmelerle, tartışmalarla hmm. tayin edilecek bir konudur. E, hiçbir e, yani Alevilik dediğimizde tek bir bedenden bahsetmiyoruz. Farklı Alevi gruplar var. Dolayısıyla onlar arasındaki ve e, diğer gruplar arasındaki tartışmalar, e, görüşmeler, karşılıklı diyaloglar sonucunda ortaya çıkacak bir durumdur hmm. bu. E, tale, yani talep vardır, yoktur, hangi gruplar talep eder, ne şekilde düzenlenir, bu zaman içinde halledilecek bir durum. Tek bir tek gruptan bahsetmediğimizi her zaman göz önünde bulundurmamız gerekir.
Peki kurulurken hangi saiklerle kuruldu? Yani seksen küsür yıl beklendi bu yeni açılımlara gelinceye kadar. Neden öyle oldu?
seksen yıl beklendi değil. Türkiye'de kurulduğu zamanla şu anki e, dinamikleri aynı şey değil. Toplumlar aynı e, durumda değil. Dünya aynı durumda değil.
E, dolayısıyla o gelişen, değişen dinamiklerin bir parçası. Evet, bin dokuz yüz yirmi dörtte e, muhtemelen e, dini bir tür kontrol altına almak sahibi vardır. Ama bir yandan da son derece önemli bir şekilde e, dini tamamıyla göz ardı etmemek ve bir e, sahip olduğu öneme bir şekilde tanımak arzusu da vardır. Dolayısıyla e, ayrıca Diyanet Kurumu'nu da hiçbir zaman tek bir kurum olarak göz, e, göz önünde bulundurmamalıyız. Her organizmanın içinde farklı görüşler vardır. O görüşlerle oluşan farklı dinamikler vardır. Yaşayan organizmalardır e, örgütlerde. Dolayısıyla burada tek bir devlet, tek bir e, diyanet anlayışı da yok. Zaman içinde çok e, fark eden bir şey var. E, ben aşağı yukarı otuz sene kadar önce başladım çalışmalarıma. Hala bir yere vardığımı <laughs> söyleyemem. Dolayısıyla on dakika içinde çözümlenecek bir sorun, meseleden bahsetmiyoruz.
Elbette.
Ama son derece önemli bir kurum olarak önemli işlevleri de taşıyabileceğini düşünüyorum.
Anladım. Ee, bunları belki sorabiliriz ama aklımdaki soru şuydu. Tamam, o dönemde böylesine bir ihtiyaç vardı. Fakat sonradan e, tartışıldı. Dışarıdaki laik sistemlerde böylesine bir kurumun olmadığı söylendi ki siz biraz değindiniz bu konuya. E, orada gerçekten öyle bir şey yok. E, yani kilise kurumu var belki, cahilliğimi hoş görün.
Estağfurullah. Orada derken Hristiyan dünyasına baktığımızda dediğiniz gibi e, devlet karşısında bir de kilise kurumu var.
Hristiyan dünyası.
Dolayısıyla Katolik yapısına baktığımızda bir kere e, kurumsallaşmış bir din yapısı görüyoruz. E, Protestan yapısına baktığımızda da farklı kurumların bunu düzenlediğini görüyoruz. Oysa e, bu şekilde düzenlenecek bir yapıdan bahsetmiyoruz İslam çerçevesi içinde. Onun için kamu hizmeti...
Çünkü orada kilise ayrı, devlet ayrı ama burada diyanetle devlet iç içe.
Haklısınız. Onun için başta e, kamu hizmeti kavramını e, vurgulamamın nedeni oydu. E, bir şekilde bu hizmeti sunacak. Nedir kamu hizmeti? Kamu hizmeti günlük ortak e, ihtiyaçlarımızdır her birimizin. Dolayısıyla bu hizmeti bir şekilde sunacak bir kuruma ihtiyacımız var. Nasıl bir e, herhangi bir e, sağlık sisteminde veyahut e, yollarda vesaire, ulaşımda vesairede nasıl e, kamu hizmetinden yararlanıyorsak bu da aynı şekilde bir alan. Onun ötesinde de e, dinin sosyal bir takım fonksiyonlarını da düşünecek olursanız son derece önemli bir alan.
Evet. Peki tabii bunu sormak biraz ilginç geliyor. Şimdi bana da ilginç geliyor ama Türkiye'nin diyanetsiz bir yaşantıya, yapıya sahip olacak olgunluğa gel, gelmediğine mi inanıyorsunuz?
Olgunluk e, kelimesini kullanmam ben. Üç tane burada şeyden bahsediliyor. Bir tanesi var olduğu şekilde e, bir kurum tarafından e, düzenlenmesi. Bir başka seçenek E, bir özerklik kavramı ortaya atılıyor ki Türkiye hukukunda özerklik kavramı son derece problemli bir kavramdır. Özerklik o şekilde e, mevcut e, yani e, çok tartışmalı, çok problemli bir kavramdır. Bir üçüncü e, seçenek de bunun sivil topluma bırakılması. E, şu anki yapısının bir takım değişikliklere de uyarlanarak, e, farklı grupların farklı talepleri de göz önünde alınarak yeniden düzenlenmesinin çok daha elverişli bir çözüm olduğunu Türkiye realitesi bakımından düşünüyorum.
Evet. Soru hala aklımda, geleceğe dair de bu yaklaşımın ileride çok yararlı sonuçlar doğuracağını söylemiştiniz.
Evet.
Yanlış hatırlamıyorum. O aklımda. Bir örme gidiyoruz. Yeniden dış politikası, dış politika ve Diyanete gelelim. Çünkü bu konuda yazar Ali Bulaç'ın somut da bir örnekle ortaya koyduğu bir görüş var.
Kerbela olayının.
Yaklaşıyoruz. Ben acaba sormadım da İştar Hanım'dan daha fazla şey öğrenir miyiz diye düşündüm. Ne dersiniz?
<laughs> Ee,
Çok kapsamlı bir çalışma efendim.
<laughs> Teşekkürler. Ee, Alevi açılımlarına ben de katıldım. İki tane toplantıya katıldım. Ee, oradaki gayretleri izledim. Dolayısıyla e, sonuç şu anda e, aktif olarak alınmıştır, alınmamıştır vesairedir. E, ama en azından adım atıldığına inanıyorum. E, bir takım e, gerekli hukuki düzenlemelerin, e, taleplerin değerlendirilmesinin gerçekleşmesi sonucunda da e, bir pek çok yolun aşılabileceğini düşünüyorum.
Şeyi neye bağlıyorsunuz madem yani katıldığınız için o cesarette soruyorum. Bir kesim de Aleviler içerisinde bir kesim de kestirip attı. Hayır olmuyor bu iş dedi. Onun e, kökünde ne var acaba? Bu zamana kadar yaşadıkları mı, başka bir şey mi? Kend...
Mutlaka, mutlaka e, karşılıklı olarak çeşitli e, hoşnutsuzlukların, acıların vesairenin yaşandığı alanlardan bahsediyoruz. Ama karşılıklı görüşmeler olmazsa e, hani e, konuşmayı sona erdirip ben kapattım diyerek hiçbir şeyin çözülebileceğine inanmıyorum. Yalnız ve yalnız bir diyaloğun ama e, gerçekten e, olumlu bir diyaloğun, yapıcı bir diyaloğun ancak e, bir e, sonuca ulaşabileceğini düşünüyorum.
Hiç olmazsa görüşme.
Aksi takdirde zaten e, yalnızca tarafların kendilerini kapatması, kendi alanlarına, kendi adalarına çekilmesinden başka sonuç düşünülemez.
Bir de şimdi aklıma geldi, dev bütçeyi sorayım size. Müthiş bir bütçesi var Diyanet'in, en büyük para oraya.
Gerçekten Diyanet'in büyük bir bütçesi vardır. Yalnız şeyi düşünelim, bunun büyük, yani hemen hemen e, tamamı e, görevlilerinin e, şeylerine, e, maaşlarına giden bir bütçedir. E, dolayısıyla e, bunun altında olağanüstü bir takım e, anlamlar aramak da çok e, mümkün değil.
Hı hı. Çok çok teşekkür ediyorum Sayın Gözaydın.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun efendim. Ve dönelim diğer konuya efendim. otuz üç yaşında.